Muhammed Mustafa kök kayıtlarını kodlarken hepinizi kontrol altında tutmayı dilemedi. Şu anda vermiş olduğunuz her şey sessiz sahaların diriliğinden verildi. Vermek ya da verdirmek. Amaç bu mu? Bu mu? Bu değil. Amaç sevgidir. Bugün yapmamız gereken sevgi. Herkes kantara konulur, tartılır, unutmayın. Ama tanıklar dillenir ve o tanıklar bilgiyi tüm sahalarda dinletir. Ayrı gayrı değil onlar. Onlar bir tek oluşta sistem, nizam ve düzen görevlileridirler. Hep bu şekilde oldu, böyle oldu ama son dönem artık bunun aşıldığı dönemdir. Ve artık insan kendiyle hak ettiğini dinleyecek. Sizler şu şöyleydi, bu böyleydi demeyin artık. Sizden dileğimiz kendi yoğunluğunuza yoğun ışık olup kodlama yapın. Her şey ama her şey sizde tek tek dinletildi. Daha ne anlatacaksınız? Anlaşılmayan bir şey mi var? Bunların tümü anlatıldı. Ve anlayanlar hologramı aşma istediklerinde kontrol kurmalıdırlar. Ve yapmaları gereken tekliktir. Bunun için bu çalışma devrededir. Teklik. Burada bir tek oluş ve biz oluş gerekir. Sizden beklenilen bizliktir, tekliktir ve sevgidir, barıştır. Ondan ötesi var mı? Yok bundan ötesi var mı? Herkes o teklikte, o birlikte öndür. Ve yine herkes o birlikte, o teklikte sondur. Hiçbiri bir diğerinin örtüsü değildir. Yan, yan tarafınızda biri mi var? Kimdir o? Sevgili sendir. Diğer taraftaki kimdir? O da sendir. Peki, peki barış içinde miyim onunla? Onunla hak edip dinlenebiliyor muyum? O bende var mı? Ya da, ya da başka türlü anlatayım. Şu dünya gücü, bu dünya gücü. Biri sağda, biri solda. Vah, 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 vah. O güç sensiz midir? Yine bir ses, yine bir yürek şunu dö- dönüp der. Bundan sonra artık ben dünyanın dili olacağım. Peki can, sen dil olurken senin elin olan kendi yüreğin midir acaba?
Binayı yıkmayın canlar. Her, her şey, her ses tektir. Bunu iyi anlayın. Onlar, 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 hep onlar dersiniz ya hani. Yapmayın bunu. Onlar dedikleriniz teklikte, sistemde hep bizliktir. Süper insanlık realitesi bunu anlatmak üzere bu çalışmayı devreye aldı. Hangi dünya gücü sizi sizden öteye taşır? Yakıştı mı bu? Var mı böyle bir soru? Hangi dünya gücü sizi sizden öteye taşır? Sevgililer, siz o güçsünüz zaten. Buyurun, tanıyın o gücü. Ve şunu bilin. Beden ilimle dinlenmek için size giydirildi. Siz bu bedeni niye giyindiniz? Siz bilgiyi kodlamak için, birlik tahtında teklik tohumlama yapmak için, yoğun umman olmak için bu giysilerinizi giyindiniz. Başka bir bedeniniz var mı? Beden dediğiniz tahdissizdir, andır. Ama siz form olarak bunu seçtiniz ve giydiniz. Peki, fakih olup hakim olduğunuzda ne olacak? Giyindiğiniz bedenlerin ötesinde başka bedenlere mi gireceksiniz? Yok canlarım, beden tahdissizdir. Başkalık yoktur. Bunları da anlayın. Sizden daha ne isteyeyim ki? Biz olun. Biz olun ki barışın kelamla. Boşuna konuşmuyorum. Barışın kelamla. Kelam olun. Netice şu. Kendinizi dinleyin. Siz size dillenin. Başka ne diyeyim ki? Bundan sonra o öyleydi, bu böyleydi. Bunları aşın, artık geçin. Onlar mutlaka güçlüydüler ama kördüler. Kördüler çünkü rüya boyutundaydılar. Anlayın artık. Rüyadan uyanma günü gelmedi mi hala? Eliniz Allah elidir canlar, bilin. Ölüyü dinlemeye değil, öz görev yapmaya geldiniz, bilin. Önünüzün gücünü bilin ama gözünüzün görmediğini de dinleyin. İyi bir dünya ölüyü <clears throat> dinleyip dinlemekle değil, ölüp görev taşımakla tohumlara çekilir. Bunun için ölüp geldiniz hepiniz dünyaya. Artık dirilin. Barı kapatma zamanı geldi. Sizi kucaklıyoruz.